Merhaba arkadaşlar. Daha çok bayanlara yönelik çekiyorum bu videoyu şimdi. Hani bayanın böyle kolundan tutulması, işte bileğinden zorlanması ve işte o an tokat atılması ile alakalı olacak. Tuttu arkadaşım bileğimden. Tabii burada bir bayansanız tabii güçsüz olduğunuz için bocalama, mücadeleye girebilirsiniz. Önce burayı anlatıyorum. Tutuldunuz, bakın dirsekle buraya doğru kısa bir vuruş ve sonra içerideyiz. Bir daha yapalım. Tuttu. 1 ve 2 ya da 2 ya da başka bir yere. Yani tuttu. 1, 2, 3 ve 4. Okay. Burada önemli olan ilk anı anlamanız. Yani yakalandım. Bakın çekmeyin, kaldırmayın. Bileğinizin kemik keskin kısmıyla çekerken ama kolu değil, yani şu eklemden çekerken dirseği bastırın. Boşaldığında bam buraya ve buradan buraya girip yere alabilirsiniz. Bir daha yapalım. Şimdi tuttu. 1, 2, 3, 4 ve bam yerde. Şöyle yapalım. Diyelim ki bilekten de tuttu ve tokat da atıyor. Hemen yumruğunuzu bir direk gibi kaldırın. Nereye? Ağır çekimde gel. Bileğine doğru. Yavaş gel oğlum. Bileğine doğru. Okay. Yumruğunuzu kapatın. Yumruğunuzu açık tutmayın o an. Çünkü bir bayansanız özellikle kolunuz güçsüzse yumruğunuzu sıkma gücünden destek almanız gerekebilir. Yani geldi, bam buraya girdim. Buna aşağı doğru tokat yaparken eş zamanlı elimi de çıkartıyorum. Bam aşağı giriyorum. Burada artık kişi bizim kontrolümüzde. Bir daha yapalım. Yani tuttu bileğimden, zorbalık yapıyor. Ha, buradayım. Bam. Bak. 1, 2 ve 3. Okay. Bir daha yapalım. Direkt savunma yönü. Tuttu, vurdu. Buna vurmamla dirsek aynı anda aşağı giriyorum. Buradan kulaklarından, saçlarından tutup çeviriyorum. Ondan sonra bam. Okay, tabii bu size kalmış bir şey. Ya da tuttu, vurdu. 1, 2 ve 3. Sonra burada elimizden. Bam. Ve bir daha yapalım. Tuttu bileğimden, zorbalık yapıyor. Bam! 1. En yakından. 2. Bunu dağıldı zaten arkadaşlar. Hemen kontrol altına aldım. Ve artık ben de yere atmak istiyorsam hemen öteki elimle de çevirip yere alabilirim. Bir kez daha.
Yani buradan tutuldum. Bam. 2, 3, 4. Okay. Zaten dirsek darbesini yedikten sonra tepki veremez arkadaşlar kolay kolay. Ve burada kilitlediğim için çok yapacak bir şey yok ama diğer eli boş. O zaman ne yapıyorum? Buradan artık iyice sıktıktan sonra hemen diğer koluna girip hem bunda hem bunda bir manevrayla kolayca yere alıyorum. Buradan sonrası size. Ya kaçarsanız ya devam edersiniz. Bir daha yapalım. Yani tuttu. Vur 1, 2, 3, 4. Okay. Sonra ben de bam. Okay. İyi misin paşa? Biraz hızlı yapalım. Baktım yakaladım. Bam, bum, bum. Buradayım. Buradayım. Yeter.